Uyanmaya çalışan adamlar dünyanın bizim bildiğimiz hani her ülkenin kendi meclisi, kralı neyse falan gibi şeyin gayrısında apayrı bir yönetim şekli olduğunu düşünmeye başlayan insanlar hemen ilk başta Yahudileri suçlarlar ve derler ki bütün bu işlerin arkasında Yahudiler var. Aradan birkaç sene geçer, araştırmaları derinleşirse derler ki yok ya yanılmışım, Yahudi falan değil, bu işin arkasında aileler varmış. Sonra bir kısım daha gider, yok ya aileler de aslında şirketlerle manipüle ediyor ama esas arkada kim var? Bu adam 3. level'a çıktığında arkada kim var sorusuna geldiğinde apayrı bir boyuta geliyor. Ve o sırada bunları seminer olarak ders verdiği yerlerde, değişik ülkelerde, özellikle Amerika'da anlatırken bir adam yanına gelip diyor ki esas incelemenizi yapar mısınız diyor. Sürüngenler var diyor. Ne sürüngeni diyor ya? Sürüngen var diyor dünyada.
Sürüngen soy var diyor yani.
Ha, sürüngen bir soy var diyor. İlk defa orada duyuyor 96 senesinde. Ondan sonra sürüngenleri araştırmaya başlıyor. Yani tepki çok ters bir tepki vermiyor ama kafası hiç yatmıyor. Birkaç sene sonra bakıyor ki dünyanın her yerinde hep karşısına çıkmaya başladı. Ejderha kültürü, şusu busu falan, dünyada saklanmış bir sürüngen geçmiş hikayesi var. Sonra arkasından Kabala'ya giriyor. Arkasından Yahudi metinlerini inceliyor ve karanlık şeylere girmeye başlıyor. Çünkü İslamiyet'te az geçilen Havva ile Adem hikayesi bakın şeyde eski ahitte detaylıca anlatılır ve nefilimlerden bahsedilir ve düşmüş meleklerden bahsedilir. Ondan gayrı işte Enoh'un kitabında da bunlardan bahsedilir. Yani Tanrı'nın hiyerarşik düzendeki baş meleklerin altındaki daha az önemli görev yapan meleklerinden 200 kadarı Hermon Dağı denen bir dağa iniyorlar. O lanetli bir dağ haline gelmiştir dünyada bugün. Hermon Dağı'na inerken birbirlerine bir söz veriyorlar. Semyazat falan gibi isimleri vardır. Bunların hepsinde adları var. 200 tane melek.
Tamam.
Ve diyorlar ki biz hiçbir şekilde birbirimizden kopmayacağız. Ve biliyoruz ki bunun sonu bize ebediyete kadar büyük bir ceza olacak. Bunun da farkındayız. Ama biz nefsimize yenildik. Çünkü insanoğullarının kadınlarını istiyoruz diyorlar. Ve kendilerine eş seçip onlardan çocuklar elde ediyorlar.
Dünyada biz insanın dışında birkaç tane farklı soy var o zaman. Adem'den gelmeyen.
Öyle söyleniyor.
Heh. Yani düşmüş melekler dediniz, Lilith'in çocukları dediniz. Ve insanlarla birleşimlerinden oluşan melez soylar var.
Mavi kan dedik. Melez soylar var. Şimdi İslamiyet'e göre sadece burada iki tür yaşıyor. Yani bize Kur'an'da belirtilen insanoğlu, Ademoğlu var.
Tamam.
Bir de bunun dışında cinlerden bahsediliyor.
Tamam.
Bunu biliyoruz biz. Hani iki türün olduğunu biliyoruz. Daha fazlası var mı yok mu tartışma.
Varsa bile bu bilgi kitapta yer almıyor.
Bizim yani dini inanışımızda yer almıyor.
Hı?
Bilimsel açı bunların hiçbirini kabul etmiyor. Bilim baktığın zaman işte insan var diyor, Homo sapiens'ten gelmiştir.
Evet.
Bilimin söz konusu değil bunu katmak.
Aynen.
Peki bu olay Mezopotamya'nın hurafelerine giriyor ve araştırmacılara giriyor. Şimdi bir özel bir soy var mı? Şimdi Bu düşmüş meleklerden kadınlar çocuklar doğururken zorluk yaşıyorlar. Çünkü meleğin çocuğu çok farklı bir tür olduğu için özür diliyorum. Hani doğum sırasında çoğu kadın telef oluyor, ölüyorlar. Yani hayvan gibi kelimedir aslında, bunu kullanmak için özür diliyorum ama kadın rahmi bu işi gerçekleştiremiyor. Çok ölümlü bitiyor. Doğanlar da insan gibi olmadıklarından bizim bildiğimiz devler soyunu oluşturuyor. Ve dünya üzerinde yaşamış devlerin kökeni buraya aittir. İşte bir dönem onlar yaşıyor. Şimdi buraya yine kafalarını karıştıracağım insanların. Bunların yaşadığı bu dönem 3. dönem. Hangi döneme göre? Biz bugün 5. dönemdeyiz. Yine kime göre? Uzak Doğu felsefesindeki bu araştırmacıların bize tek bir kadın bunları iletiyor. Diğerleri kendine bunları saklı tutuyorlar. Madame Blavatsky diyor ki Uzak Doğu bilgelerinin bana söylediğine göre insanoğlu 5 kere geldi, 6. kere gelecek. İşte şu anda 5. kere olan bizim Ademoğlu dediğimiz insan.